İzle, öğren. İzle, izlemek. To watch. Öğren, öğrenmek. To learn. İzle, öğren. Watch and learn. Tanışma, meet, to meet, meeting. Section 1, 1, bölüm 1. Videoları izleyelim. Let's watch the videos. Boşlukları dolduralım. Let's fill in the blanks. İrem ve Neyra. İrem ve Neyra. İrem, merhaba, hello, hoş geldin, welcome. Neyra, merhaba, hello, hoş bulduk. Hoş bulduk, like a thank you. Hoş bulduk. İrem, senin adın ne? Senin adın ne? What is your name? Neyra, benim adım Neyra. Benim adım Neyra. My name is Neyra. Sizin adınız ne? What's your name? Senin adın ne? Samimi bir ifade. Senin adın ne? Sentence is informal. Sizin adınız ne? Bu resmi bir cümle. Sizin adınız ne? This sentence is a formal sentence. Sizin adınız ne? What's your name? İrem. Benim adım İrem. My name is İrem. Memnun oldum. Nice to meet you. Neyra. Ben de memnun oldum. Nice to meet you too. Suffix de for English too or also. Ben de memnun oldum. Nice to meet you too. İrem, Nasılsın Neyra? Nasılsın Neyra? How are you Neyra? Neyra, teşekkür ederim. Thank you. İyiyim. İyiyim. I am fine. Siz nasılsınız? Siz nasılsınız? And what about you? And how are you? İrem, ben de iyiyim. I am fine too. Teşekkür ederim. Thank you. Nerelisin Neyra? Ne, re, li, sin. Nerelisin Neyra? Where are you from? Neyra. Neyra, Bosna Hersekliyim. I am from Bosna and Hersek. Bosna Hersek. Otelde. In the hotel. Section 2. Videoyu izleyelim. Let's watch the video. Aşağıdaki diyaloğu sıralayalım. Sıralamak, sorting. Let's sorting down dialogue. Dialogue in down. <clears throat> Sorting. I look. Sentence 1. Birinci cümle. Günaydın. Adım Kanike Kavilbek. Good morning. My name is Kanike Kavilbek. Rezervasyonum vardı. I had a reservation. Sentence 2. Cümle 2. Tekrarlar mısınız lütfen? Do you repeat please? Tekrarlamak, repeat. Do you repeat please?
Sentence 3, cümle 3. Kavilbek. Kavilbek. Sentence 4 or 5, cümle 4 veya 5. Sorry. Sentence 4. Sentence 4. Affedersiniz. Excuse me. Soyadınız nedir? Soyad, family name or surname. What is surname? Answer Kavilbek. Kavilbek. Last sentence. Teşekkür ederim. Thank you. Last sentence. Buyurun anahtarınız. Anahtar, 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 anahtar key. Buyurun anahtarınız. Anahtar key. Ya buyurun. Buyurun, like a here. Buyurun anahtarınız. Yani here your key. Yes.